on iki on iki portal geçişi, yani portal, yani kapı ne anlama geliyor? Yarın on iki on iki kapısı açılıyor canlar ve çok muhteşem enerjilerle karşı karşıya kalacağız. Hatırlarsanız dün ya da önceki gün sizinle on iki on iki portalı ile ilgili bir video zaten paylaşmıştım. Ve o videonun içerisinde bir de meditasyon çalışması var. Az önce kontrol ettiğimde yine müzik sesi biraz yüksek olmuş ama affınıza sığınıyorum. Bildiğiniz üzere şu an yurt dışındayım ve videoları çok sağlıklı bir şekilde yükleyemiyorum. Gönül isterdi ki bu canlı yayını da sizlerle canlı canlı yapayım. Bu canlı yayın değil tabii ki şu anki sizlere paylaştığım bu video. Ben bu videoyu çekip sonrasında sizinle paylaşıyor olacağım. Çünkü canlı yayın yapamıyorum. Peki neden yapamıyorum? Aramızda tam dört saat var canlar ve benim sizinle saat on on buçuk gibi yayına girmem için iki iki buçuk, yani gece iki iki buçuk gibi yayına girmem gerekiyor. O saatlerde maalesef uyuyor oluyorum. Bu yüzden bu kaydı yapıp sizlerle yine her zaman olduğu gibi yirmi iki yirmi iki otuz aralığında paylaşmaya niyet ettim. Peki on iki on iki enerji geçişi, yani enerji kapısı hayatımızda ne gibi değişiklikler yapar? Bundan zaten hem o videoda söz etmiştim hem de bu can-, bu canlı yayın diyorum ama kusuruma bakmayın, bu videoda sizlerle bu bilgileri paylaşmak istiyorum. Çok önemli bir, e, enerji portalı bu ve yılın son enerji portalı. Bildiğiniz üzere zaten sizlere birçok video paylaşıyorum her ay. E, on on, on bir on bir, on iki on iki şeklinde, e, aynı tarihler bir araya geldiğinde, e, bir enerji kapısı açılıyor. Ben de bununla ilgili sizlerle sık sık videolar zaten paylaşıyorum. Ancak bugünkü enerji kapısı, yani daha doğrusu gece açılacak olan, on ikiden sonra açılacak olan enerji portalı çok önemli bir enerji portalı. Sebebi de yılın son enerji portalı olması. Peki enerji portalları bizim hayatımızda ne gibi, e, etkiler sağlayacak? Hayatımıza ne gibi etkileri olacak? Gelin bunlardan biraz söz edelim. Enerji portalları sadece iyi, güzel, her şey mükemmel, harika olacak anlamına tabii ki gelmiyor. Eğer siz yarın, yani on iki on iki tarihinde hazır bu enerji portalı açıkken frekansınızı yüksek tutmazsanız, motivasyonunuz yüksek olmazsa, kendinizi, e, mutsuz, depresif, sinirli ve kafasında bin tane kaygı güden bir durumda tutarsanız bunu çoğaltırsınız canlar. Hani her zaman diyorum ya, siz neyseniz, hangi frekansta titreşiyorsanız hayatınıza da o titreşimde olan şeyi çekersiniz. Eğer siz bu yoğun enerji portalında negatifte olursanız bunu çoğaltırsınız canlar. Enerji portalları sadece güzellikleri, iyilikleri, e, bolluğu, bereketi, mu-, harika ve mucizevi şeyleri hayatımıza çekmez. Siz neyseniz onu çekersiniz hayatınıza. Enerji portalının etkisi şudur.
Hızlı bir şekilde çekersiniz hayatınıza. Çünkü çok güçlü enerjiler hakimdir enerji portallarında. Yani normal şartlarda hani çok fazla elektrik <laughs> bilgim yok ama hani yüksek voltajda çalıştırırsınız o manifestlerinizi, yaptığınız ritüelleri, niyetlerinizi, meditasyonlarınızı veya her ne yapıyorsanız oturup sadece gözünüzü kapatıp dua da ediyor olabilirsiniz. Yaradan'la baş başa kalmaya çalışıyor olabilirsiniz. İbadet ediyor olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ee, bu enerji portalında hayatınıza çok daha hızlı çekersiniz yaptığınız şey her neyse canlar. Bu arada ses kalitesi nasıl bilmiyorum. Ee, sizlere daha iyi yayın yapabilmek için mikrofonumu değiştirdim. Yeni bir mikrofon edindim. Onunla yapıyorum. Şu an gördüğüm kadarıyla biraz ses yüksek olabilir gibi sanki ama yayına başladım artık. Ee, o yüzden e, yayın demeyelim de kayda başladığım için durduramıyorum. Ancak bu videodan sonra eğer sıkıntı varsa onu düzelteceğime söz veriyorum. Ee, bir sonraki yayında daha düzgün bir şekilde ayarlamalarını yaparım. Çünkü henüz daha yeni aldım ve herhangi bir ayar yapmadan önce sizinle bu kaydı paylaşmaya niyet ettim. Evet, peki ne yapabiliriz bu enerji geçişinde, bu enerji portalında ne yapmamız lazım? Birincisi öncelikle frekansınızı yükseltmeniz lazım. Evet, ben sizlere bir canlı yayın yapıp frekanslarla ilgili bilgiler aktaracağımı söylemiştim daha önce. Ancak o canlı yayını maalesef bildiğiniz üzere yurt dışında bir oraya bir oraya gittiğimden dolayı, internet sıkıntısından dolayı yapamadım. Şu anda da canlı yayın yapamıyorum. Hem internet sıkıntısı hem zaman farkı. İşte burada dört saat, diğer tarafta iki saat daha ilerideyim ben. O yüzden o canlı yayını yapamadım. Ancak bu yapmayacağım anlamına gelmiyor. İlerleyen günlerde inşallah diyelim o çalışmayı da, frekanslarla ilgili çalışmayı da sizlerle paylaşıyor olacağım. Ancak şu anda şöyle kısacık bir bilgi vereyim. Frekansınızı nasıl yükseltebilirsiniz? Frekansınızı yükseltmek için lütfen rica ediyorum acıklı filmler, acıklı diziler, işte acıklı müzikler dinlemeyin. Sürekli zihninizde geçmişte takılı kalmayın. Acı çektiğiniz anları kafanızda sürekli evirip çevirip düşünmeyin. Nasıl yükseltirsiniz frekansınızı? Kahkaha atarak, güzel şeyler yaparak, dans ederek, güzel şarkılar söyleyerek, meditasyon yaparak, yoga yaparak veya bir doğa yürüyüşü yaparak, e, kahkaha atan çocukları izleyerek, küçük yavru hayvanların hareketlerini ve o muzipliklerini izleyerek frekansınızı yükseltebilirsiniz. Hiçbirini yapamıyorsanız dediğim gibi doğada bir ağaca sarılabilirsiniz. Ağaca dokunabilirsiniz. Sarılmak zorunda değilsiniz ama ağaca iki elinizi şu şekilde koyarak e, enerjinizi, enerji alanınızı temizleyerek frekansınızı yükseltebilirsiniz. Enerji alanınız çok önemli. Çakra çalışmalarım var kanalımda. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Aura çalışması, çakra çalışması sizin frekansınızı yükseltecektir. Varsa herhangi bir blokaj, o blokajları da ortadan kaldıracaktır canlar.
Yarın için bu tarz hazırlıklarınızı mutlaka yapın. Çünkü az önce de söylediğim gibi çok önemli bir enerji portalı diyorum ama enerji portalı veya enerji kapısı diyorum ama bunu bir girdap gibi düşünün canlar. Sizin enerjinizi içine çeken bir girdap gibi düşünün. Ama sizde ne varsa içine çekerken size aynısını geri yansıtacak. Siz mutsuzsanız, üzgünseniz, kaygılıysanız, öfkeliyseniz, sinirliyseniz gibi negatif olan hangi duygu varsa bu enerji girdabı içine bunu alıp çoğaltıp size geri yansıtacaktır. O halde ne yapalım? Ne istiyorsak ona odaklanalım. Neyin tezahür etmesini istiyoruz biz? İyileşmek istiyoruz. Hayır, iyileşmek istemiyoruz canlar. Sağlıklı olmak istiyoruz. Negatif cümleleri kurmuyoruz. Hastalığım iyileşsin istiyorum. Yok, bu cümleyi kurmayın. Sağlıklı olmayı istiyorum diyebilirsiniz ya da seçiyorum diyebilirsiniz. İstemek dediğimiz zaman bazen isteme frekansında kalırsın, isteme e, modunda kalırsın diyenler olabiliyor. İstemeyin, niyet edin, arzu edin, dua edin, e, inancınız tam olsun, Yaradan'ın vereceğinden emin olarak niyetine girin. E, mesela e, kiracılıktan kurtulmak istiyorum. Bu doğru bir cümle değil. Ev sahibi olmayı seçiyorum. Sağlıklı olmayı seçiyorum. İdeal kilomda olmayı seçiyorum. E, bolluk içerisinde olmayı seçiyorum. Banka hesabımda bir milyon dolar olmasını seçiyorum. Bakın hep pozitif cümleleri kurdum. Geçen gün bir e, takipçim borçlarımdan kurtulmak istiyorum yazmış. Bu doğru bir cümle değil. Borçlarınızdan kurtulmak istiyorsunuz. Bu borç kelimesini telaffuz etmiş oluyorsunuz. Bunun yerine banka hesabında bir milyon dolarım olsun dediğiniz zaman zaten borcunuz kalmaz. Onu ödemiş olursunuz çoktan. Ya da e, bolluk ve bereket içerisinde olmayı seçiyorum. Zengin olmayı seçiyorum. Mutlu olmayı seçiyorum. Mutlu bir evlilik yapmayı seçiyorum. E, sağlıklı olmayı seçiyorum. Onu söylemiştik zaten. Başarılı olmayı seçiyorum. İnsanlar tarafından görülmeyi, duyulmayı, saygı görmeyi seçiyorum gibi cümleleri kurabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Bunları meditasyon şeklinde yapabilirsiniz. Bir kağıda yazabilirsiniz. Sonrasında o kağıdı yakabilirsiniz. Suya, küllerini suya verebilirsiniz. Katlayıp saklayabilirsiniz. O kağıdın önemi yok. Şimdi bazı ritüellerde biz hani yazıyoruz ya, sonrasında bana şu soru çok geliyor. Peki hocam bu kağıdı ben ne yapacağım şimdi? Önemli değil canlar o kağıdın ne olduğu. O kağıdı ne yaptığınız, nereye koyduğunuz, nasıl yok ettiğinizin hiç önemi yok. Şimdi biz kağıda bir şeyleri yazarken E, kinestetiği yani bedenimizi, beden dilimizi kullanarak zihnimizdekini enerjisel olarak elimize, parmaklarımıza aktarıyoruz ve onu, onun aracılığıyla da kağıda döküyoruz. Bir şekilde o enerjiyi aslında aktif etmiş oluyoruz. Kağıda dökülüyor bunlar ve sonrasında o kağıdın hiçbir önemi kalmıyor. Ama halen daha bu kağıtla ilgili, bu yazdıklarınızla ilgili kaygılarınız varsa az önce söylediğim gibi kalbinize sorun, nasıl istiyorsanız öyle yapın. İster yakın, küllerini suya verin. Eğer kurtulmak istediğiniz şeyleri yazdıysanız e, denize atabilirsiniz. E, mutlaka mutfak lavabosunun e, lavabosunda suya verin ya da bir akarsuya verin. E, banyo e, lavabolarını kullanmayın bunun için. Çünkü güzel dileklerimizi, güzel niyetlerimizi yazıyoruz. Kötü olan, hayatımızda bitmesini istediğimiz şeyleri yazdıysak onları da akarsuya, denize gibi, tabii ki kağıda atmayın, e, küllerini atabilirsiniz. Güzel dileklerinizin küllerini e, toprağa gömebilirsiniz. Gömerken şu niyete girebilirsiniz. Toprakta bu niyetlerim yeşersin diyebilirsiniz. Bu da güzel bir ritüeldir. Bütün bunlar ritüeldir. Yaradan neye bakıyor canlar biliyor musunuz? Kalbinize bakıyor. Siz neyi hangi niyetle yaptınız? İşte buna bakıyor Yaradan. Geri kalanın hiç önemi yok. Kağıdı ister atın ister yakın, ne yaparsanız yapın. Siz kalpten bir niyet ediyorsun, niyette bulunuyorsunuz. Sonra bunu zihnen düşünüyorsunuz. Bedeniniz aracılığıyla kağıda döküyorsunuz. Muhtemeldir ki yazarken bir de dilinizle de tekrar ediyor olacaksınız. Ben genelde öyle yapıyorum. Yazarken aynı zamanda da cümleleri kurarak e, yazıyorum. Sesli bir şekilde. Tabii ki sesli dediğimde şöyle düşünülmesin, bağıra bağıra değil. E, kısık bir sesle, kendi kulağımın duyacağı bir sesle, mırıldanır şekilde niyetlerimi, dileklerimi dile getiriyorum. İşte bu şekilde yarınki bu yoğun enerjiden faydalanabilirsiniz canlar. Meditasyon şu anda yapmayacağım. Çünkü meditasyon çalışmasını e, dün değil evvelki gün yayına girmişti, paylaşmıştım. O meditasyon çalışmasını mutlaka yapın. E, linkini buraya bırakmaya çalışacağım ama kısıtlı imkanlarım var. Söylediğim üzere yurt dışındayım ve e, bir bilgisayar yok yanımda. O yüzden genelde tabletten ya da telefondan yapıyorum bu yayınları. E, yüklemeye çalışacağım az sonra bu videoyu yüklerken altına linkini bırakmaya çalışacağım ama ola ki bırakamazsam bu videodan bir önceki video canlar kanalıma girerseniz oradan bulabilirsiniz. Bu arada tabii ki kanalıma hazır girmişken canlar, lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, yorum yaparken emoji koymanız önemli tabii ki ama bir iki kelime yazarsanız, çünkü emojileri YouTube algoritması algılamıyor, kelime olarak bakıyor, yazı olarak bakıyor.
Ee, kanalın büyümesi için, bana destek olmak için lütfen bir yorum, videoyu beğenme, eğer halen abone değilseniz ki abone olmayanlardan çok fazla izleme alıyorum. Lütfen kanala abone olun. Ee, her türlü imkanı kullanmaya çalışıyorum sizlere ulaşmak ve bilgi vermek için. Ee, sizin de bir katkınız olmuş olur bana. Bunun dışında bir şey istemiyorum desem de yalan söylüyorum sayılır. Çünkü istiyorum. Sokak hayvanlarına bir tas mama, bir tas su vermeniz beni mutlu edecektir. Mama bağışları oldukça azaldı. Hoş gerçi şu an yurt dışında olduğum için zaten bağışları toparlayıp bir yerlere gönderme şansım olmuyor ama mama kumbarasında eğer mama birikirse ben de onları Türkiye'ye döndükten sonra, ki bir de müjde vereyim size, yaklaşık on gün sonra Türkiye'de olacağım. on gün sonra yine canlı canlı bir arada olacağız canlar. Bu arada siz de e, şu ana kadar yüklemiş olduğum videolardan faydalanmaya devam edin lütfen. E, mama dağıtımına tekrar başlayacağım. Burada şu anda Tayland'dayım. Burada müthiş videolar çektim ama kanalın konseptine uymadığı için, kişisel gelişim konseptine çok uymadığı için o videoları yüklemedim YouTube kanalına. Eğer o videoları, yani Tayland'da gezdiğim, gördüğüm yerleri sizlerle e, editleyip paylaşmamı isterseniz onu da yorum olarak yazın. Türkiye'ye döndükten sonra söz veriyorum. Onları da bir şekilde editleyip sizlerle paylaşacağım. E, bir meditasyon çalışmasını tapınaklarda yaptım. E, Instagram'da canlı olarak yaptım, telefondan olduğu için. O meditasyon çalışmasını da Türkiye'ye gider gitmez indirip e, yine YouTube kanalına yükleyeceğim sizlerle. Çok yoğun, muhteşem bir enerjiydi ve E, tabii ki benim ismim yakında e, ağlayan meditasyoncu diye çıkacak ama e, gerçekten e, orada o ruhani e, hislere gerçekten kapıldım ve orada meditasyonun bir kısmında kendimi tutamayıp yine ağladım ben. Ağlayarak tamamladım meditasyonu. O meditasyon çalışmasını da sizinle paylaşmaya niyet ediyorum ama tabii ki Türkiye'ye dönmem lazım bunun için. Videoyu indirip tekrar editleyip size buraya YouTube kanalına yükleyebilmem için. Evet canlar, yarın, yani bu gece başlayacak on iki on iki enerji portalı, yani enerji kapısı. Hepimize mucizeler getirsin diliyorum. Eğer sizler pozitifte kalırsanız, eğer niyetlerinizi pozitif yönde bu enerjiye kanalize ederseniz, hayatınızda çok çabuk bir şekilde tezahür edecektir. O yüzden yarın konuştuğunuz şeylere, yaptığınız şeylere dikkat edin. Kimsenin arkasından konuşmayın ya da birileri için arkasından konuşmazsınız zaten. Benim takipçilerimin böyle huyu olduğunu düşünmüyorum ama yani e, birisi için bir negatif enerji ürettiğinizi fark ettiğiniz anda şöyle bir durun, farkındalığınızı devreye sokun. İptal edin onu. Pozitif düşünün. Çok kötü bir şey yapmış bile olsa, bir arkadaşınız siz, e, size kötü bir şey yapmış bile olsa, ya vardır altında bir sebebi, belki başka bir şeye canı sıkkındır diyerek pozitife geçin. Ya şuna bak ya ne biçim davranıyor şeklinde düşünmeyin. Yarın çok önemli canlar, yılın son enerji portalı, yılın son yoğun enerjilerini yaşayacağımız bir gün. Zaten biliyorsunuz sonrasında da bir e, yine gökyüzü olayı var. Onunla ilgili de e, video paylaştım. Yani koydum kanala, yayına girecek. Gökyüzü olayı dediğimde şu, şu an hatırlayamadım, yeni ay mıydı, dolunay mıydı, o kadar karıştı ki kafam video yaparken. Bir dolunay, bir yeni ay, bir dolunay, bir yeni ay. Yani ya dolunay ya yeni ay var. E, dürüstçe söyleyeyim size, hatırlamıyorum şu anda ne olduğunu. Çünkü ben bir başka bir ülkede, bir kış ülkesinde, bir yaz ülkesinde e, bir iki saat, bir dört saat kafam çorba olmuş durumda. Şu an hatırlamıyorum yeni ay mıydı, dolunay mıydı önümüzdeki. Videosunu yaptım, koydum kanalda şu anda. İki gün sonra yayına girecek. Ee, orada doğru bilgiyi veriyorum ama şu an hatırlamıyorum gerçekten. Çünkü şu an spontane bir yayın yapmaya çalışıyorum. Ee, dediğim gibi mikrofon aldım, bir kamera edindim. Daha net, daha sağlıklı dört K videolar çekebilmek için. Hem e, bu teçhizatla nasıl kaliteli yayın yapabilirim onu denemek istedim. Hem de sizlere bu videoyu çekmek istedim. O yüzden affınıza sığınıyorum canlar. Zaten siz bana kızmazsınız, beni anlarsınız, anlayışla karşılarsınız. Bundan da şüphem yok. İki gün sonra e, bir e, astrolojik videoda yayına girecek. E, ancak onun öncesinde lütfen yarınki enerjiyi aktif olarak değerlendirin canlar. Güzel niyetler, güzel dilekler, pozitifte kalma, frekansınızı yüksek tutun. Evet biliyorum çok sıkıntılı zamanlar geçirmiş olabilirsiniz. Ee, keza hani şu anda ekonomik olarak birçok kişinin sıkıntıda olduğunu biliyorum. Ee, elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum. Ee, ama hiç olmazsa yarın biraz şöyle bir bırakın o sıkıntıları, dertleri, kederleri bir kenara. Sadece yarın bir gün dursun bir kenarda. Siz yarın sadece ne istiyorsanız ona odaklanın. Dileklerinize odaklanın, niyetlerinize odaklanın. Biraz mutlu hissetmeye çalışın. Mutlu olmasanız da mış gibi yapın. Çünkü yarınki enerji portalı ne hissediyorsanız, nasıl bir frekansı yayıyorsanız onu çoğaltacak canlar. O yüzden yarınki yaydığınız frekansa çok dikkat edin. Ben e, tabii ki yarın e, havada olacağım. <laughs> E, diğer ülkeye geçiyor olacağım, uçakta olacağım. Ama e, hazır uçaktayken ben de bütün iyi dileklerimi, bütün pozitif enerjilerimi sizler için aktif ediyor olacağım. Hepinizi çok özledim. Canlı yayınları yapmayı çok özledim. Eğitimlerimiz devam ediyor ama son iki haftadır bir canlı canlı toplanamadık katıl üyelerimle. Onlarla da tekrar bir araya gelmeyi istiyorum. Çok özledim sizlerle aktif yoluma devam etmeyi ama sizi ihmal etmek istemediğim için hazır videolarımı yükledim. Bir kez canlı yayın yapabildim. Bunu da canlı yayın olarak yapmak isterdim ama olmadı. Böyle videolu kayıt yapıyorum. Onu da az sonra yükleyeceğim ve bu gece yayına girmiş olacak. Siz şu anda yayındaki bunu izliyorsunuz değil mi?
Evet canlar, gününüz gününüzden, geceniz gecenizden âlâ olsun. Hepinizi çok seviyorum. Sizi kalbimde hissettiğimi bilin lütfen. Böyle size sımsıkı sarıldığımı hissedin. Otel odamdan sizlere bu yayını yaptım. Eğer bir kusur varsa seste olsun, görüntüde olsun affınıza sığınıyorum şimdiden. Hepinizi kocaman öpüyorum. En kısa sürede tekrar görüşmek üzere. on iki on iki enerji portalı size mucizeler getirsin. Bolluk, sağlık, huzur, neşe, başarı, her ne yatıyorsa gönlünüzde onu getirsin canlar. Hoşça kalın.